Hani sen hep sorarsın ya bana. Neden gülmüyorsun, neden hep mutsuzsun diye. Senin yüzünden. Çünkü sen benim hayatımı mahvettin. Ben başkasına aşıktım Helin. Deli gibi aşıktım. Ya o benim böyle ışığımdı. O benim nefesimdi. Hani o benim hayatımın rengiydi ya. O benim evimdi, ailemdi, her şeyimdi. Her şeyimdi be. Ben ona geri dönemedim. Onu bırakıp gittim. Onun da hayatını mahvettim. Benim de ışığım söndü. Benim de nefesim kesildi. Bittim.